Ceylin'in silahı.
Ne yapacağız bununla savcım?
Çekirdeği karşılaştır bakalım. Bununla eşleşecek mi?
Nereye varmaya çalıştığımızı öğrenebilir miyim savcım?
Üzücü bir yere. Kolay gelsin. Efendim Göksu.
Savcım, çekirdek Ceylin savcımın silahından çıkmış.
Sağ ol Göksu. Başsavcım size söylemek istediğim bir şey var.
Ben de dünden beri seninle görüşmek istiyordum Ilgaz Savcı. Yani Mercan eve gelecek, bölmeyeyim dedim. Nereden çıktı bu istifa? Ha? Yani dün geldi Ceylin dilekçesini verdi. Yapma Ceylin dedim. Ben mi çok üstüne geldim dedim. Beni konuşturmadı bile. Yani ben bu mesleğe uygun değilim dedi. Hemen işleme koyun, kararım kesin, bekletmeyin dedi. Çekti gitti. Benim bilmediğim bir şey mi var? Öğrenmek istiyorum. Böyle olmaz çünkü.
Başsavcım ben de siz biliyor musunuz diye geldim, görüyorum ki aynı noktadayız.
Sen de vazgeçiremedin yani.
Yani zaten belli bir amaçla savcı olmuştu. Yoksa bence Ceylin bir avukat olarak doğmuş. Yani belki de daha mutlu olacağı yer orasıdır. Ben daha fazla vaktinizi almayayım.
Tamam.
Sanırım bu kapıyı senden daha güzel biri açmadı bana. Annen de dahil. Anne nerede?
Tam zamanında. Nasıl geçti?
Şaşırtıcı. Sizin?
Bizim şefkatli, yumuşacık.
Bak, bak Elif bana ne aldı.
Tanıştınız mı Elif'le? Çok güzelmiş. Gözleri anneninkilere benziyor biraz. Sevdin mi Elif'i? Yavru kuzu arkadaşlarıyla çayırda bütün gün çiçekleri koklar, uçuşan kelebekleri kovalarmış. Her gördüğü şeyi merak eder, hemen koşup bu ne diye annesine sorarmış. Bir gün sürüye kapkara bir minik kuzu katılmış. Uykun geldiyse yarın da devam edebiliriz. Tamam. Nerede kaldığımızı unutmayalım.
Suyunu buraya bırakıyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa neredeyiz biliyorsun değil mi? Gel hadi uzanalım. Yastığımızı indirelim. Şöyle yapalım. İyi uykular.